Herkese selamlar, Forflies Türkiye kanalında bir video daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin hakkında konuşacağız. Çünkü Bitcoin hala bu kritik seviye olan yirmi sekiz bin beş yüz dolar civarında takılıyor. Buradan aslında iki sonuca varabiliriz. Ya yirmi sekiz bin beş yüzden kopup gideceğiz, otuz beş bin dolar civarına çıkacağız ya da tekrar yirmi beş bin dolara düşeceğiz. yirmi beş bin dolara düşmemizde açıkçası çok bir endişe görmüyorum ben. Çok büyük bir sorun da görmüyorum. Çünkü yirmi beş bin dolarda önemli bir destek bulup yukarı çıkma ihtimalimiz de gerçekten çok çok yüksek. Bu videoda zaten bu potansiyel senaryolar hakkında konuşacağım. Ama onun öncesinde de söylemek istiyorum ki Forflies Altcoin kanalını açtık arkadaşlar. Şu an sadece İngilizce videolar var. Bu videolar şu an çektiğim videolara göre çok daha kısa videolar. Hatta Fantom hakkında bir video çektim bugün. Aynı zamanda B N B hakkında da video çektim. Ama eğer siz de o videoları Türkçe şekilde izlemek istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz o videoların da çevirileri gelmeye başlayacaktır. Böylece sizlerle e, yani diğer altcoin'leri satın alıyorsanız vesaire o konularda da bilgi edinebilirsiniz. Zaten bu arada kanalımı takip ediyorsanız kanalımda sürekli realistik yorumlar yapmaya çalıştığımı biliyorsunuzdur. Zaten muhtemelen bu yüzden takip ediyorsunuzdur. Ee, şimdi isterseniz bu realistik yorumlardan birine daha bakalım. Çünkü burada ilginç bir grafik gördüm Twitter'da. Bu Twitter'daki on-chain analizini belki biliyorsunuzdur. Bu e, on-chain analizi demek Bitcoin blockchain'ini incelemek ve buradaki hareketlerden aslında bir, biraz sonuçlar çıkarmak. Bunu Glassnode üzerinden yapıyorsunuz. Glassnode bir site. Bunu gösteren grafikler veriyor sizlere. Bu grafikte mesela e, Bitcoin'deki balinaları duymuşsunuzdur. Bir de Bitcoin'de shrimp dediğimiz e, adını Türkçeleştiremediğim bir başka bir şey düşünün arkadaşlar. Ee, yani bu Bitcoin, shrimp dediğimiz kişiler aslında bir Bitcoin'den az e, tutan cüzdanında insan sayısı ve bu insan sayısında devasa bir artış görüyoruz geçtiğimiz aylarda özellikle. Bu iki şekilde yorumlanabiliyor ve şu an aslında iki yorumda aslında gerçekçi olabilir. Bunun hangisinin gerçek olduğunu henüz bilemiyorum. Bunlardan birincisi arkadaşlar, bu insan sayısının artması bu teknolojiye olan ilginin arttığını gösteriyor. Bitcoin'e olan inancın da arttığını gösteriyor. İkinci yorumda bu inancın artması insanların mesela bir düşüş durumunda panik satış yapabilecek kişi sayısının da arttığını gösteriyor. Bu da Bitcoin'in ani bir düşüş yaşama riskini de arttırıyor. Şu an bu iki şekilde de yorumlanabiliyor bu. Tabii ki siz henüz hangisini tercih etmek istediğinize kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Bana kalırsa e, açıkçası bunun etkilerini görebilmemiz için bir süre daha beklememiz gerekiyor. Bu arada bunu daha önce de görmüştük. iki bin yirmi bir yılında pek çok insan kriptoya girmişti ve pek çok insan aslında altmış beş bin dolardayken panik satış yapıp Bitcoin fiyatını tekrar otuz kırk bin bandına indirmişti. Ondan sonra tekrar altmış dokuz bin dolara çıkmıştık hatırlarsanız. O zaman da videoyu izliyorsanız, zaten kanalımı takip ediyorsanız o zamanlarda da sizlere böyle bir şeyin olabileceğinden bahsetmiştim. Bunu tekrar görme ihtimalimiz var yani gelecekte. Çünkü dediğim gibi çok fazla insan yine Bitcoin piyasasına girmeye başladı. Ama bu kadar büyük düşüşün öncesinde tabii ki büyük bir yükseliş görmemiz gerekiyor. Ve şu an aslında ilk önümüze bakmamız gerekiyor diyebilirim.
Bunun için aynı zamanda doların güç endeksine bakmamız gerekiyor. Aynı zamanda da bir geri çekilme esnasında hangi seviyelere düşebiliriz, onlara bakmamız gerekiyor. Bunu birkaç videodur gösteriyorum ama belki o videoları izlememişsinizdir. Ee, bir geri çekilme esnasında düşebileceğimiz seviyeleri bulmak için Fibonacci aracımızı kullanmak bence en doğru yöntemlerden birisi. Burada gördüğünüz gibi altın oranımız sıfır nokta üç yüz on sekiz seviyesi ve sıfır nokta otuz üç seviyesi bizim için çok çok önemli. Bu seviyeler yirmi dört bin yirmi beş bin bandına tekabül ediyor. Grafiği bu şekilde çizerseniz. Ama e, bu Fibonacci aracını birazcık daha aşağı doğru çizerseniz de yirmi üç buçuk civarına kadar da oynuyor. Bana kalırsa, hatta onu da göstereyim bu şekilde, yani bu şekilde de çizebilirsiniz. Aslında çizeceğiniz, e, kendi analizine göre değişiklik yapabilir. Ama aşağı yukarı aynı şeyden bahsediyoruz. Buraları işaretledim, gördüğünüz gibi ben bu seviyelere kadar bir geri çekilme bekliyorum. Çünkü e, hem bir ayılara satış fırsatı sunacağız hem de piyasaya yeni girecek insanlara bir alım fırsatı sunmamız gerekiyor ki yükselmeye başlayalım. Ve şu an hala gördüğünüz gibi korku ve açgözlülük endeksimiz altmış ikide. Bu arada bu siteyi merak edenler için ben bu siteyi kendim yaptım arkadaşlar. Ee, böyle pek çok farklı, e, yani mesela korku açgözlülük endeksini, doların gücünü ya da yeni haberleri, Bitcoin fiyatını falan görebileceğiniz beraber bir panel gibi düşünün. Yani pek çok siteyi birleştirdiğim bir nokta. Henüz tamamlanmadı ama tamamlandığı zaman ücretsiz bir şekilde bu siteyi de kullanabileceksiniz. Hatta Türkçe versiyonunu da yapmayı düşünüyorum. Hepiniz bu siteden yararlanabilin diye. Şimdi videonun bu kısmında bir haberden bahsetmek istiyorum. Genelde haberlere bakmıyoruz bu kanalda çünkü haberlerin gereksiz olduğunu ve size zarar verdiğini düşünüyorum. Bunun açıklamasını da başka videolarda yapmıştım. Ama bu haber birazcık farklı. Bu haber Colorado'nun galiba Fed yöneticisinden geliyor. Kendisi Fed'de görevli bir hanımefendi. Hanımefendinin dediğine göre bu yıl Fed banka krizlerini çözdüğünü düşünüyor şu anlık. Geçtiğimiz aylarda hatırlarsanız üç tane önemli banka Amerika'da batmıştı ve pek çok bankada kritik bir döneme girmişti. Bu dönemin bittiğini düşünüyorlar ve Fed'in hala faiz arttırmasına devam edeceğini söylüyor hanımefendi. Bu durumda da yıl sonuna kadar dolar da Fed'in faizlerini dört yetmiş beş ile beş e, civarına çıkartması bekleniyor. Yani beklediğini söylüyor. Böyle bir şey olursa da tabii ki bunun etkileri e, kripto için biraz olumsuz olabilir. Çünkü yüzde beş gerçekten şu an için çok büyük bir oran. Neredeyse bir baz puandan daha fazla arttırılacağını demek oluyor bu da. Bir baz puan derken yüzde dörtten yüzde beş civarına. Ee, bu da demek oluyor ki arkadaşlar, e, Fed doların güç endeksi hala artmaya devam edebilir ve her zaman söylediğim gibi doların gücünün artması e, finansal marketlere, hisse, borsa, konut piyasası ya da e, Bitcoin gibi marketlerin gücünün kaybetmesine ve fiyatların düşmesine sebep oluyor. Bunu grafikte göstermek istiyorum çünkü bakmamız gereken şeylerin grafik olduğunu düşünüyorum. Bu haberleri takip ederek çok fazla bir yere varamadığımızı düşünüyorum. En azından bu benim beş altı yıllık tecrübemden edindiğim bilgiler. Burada gördüğünüz gibi mesela Fed, hatta buradaki grafiği göstereyim. Şu an Çok önemli bir seviyedeyiz dolar güç endeksinde. Bu doların güç endeksi önemli bir destek noktasındayız ve bu destek noktasının altına düşersek doların gücünde çok büyük bir gerileme görebiliriz. Doların gücünde gerileme görmemize demek olur ki e, Bitcoin'de devasa bir pump görebiliriz, bir boğa sezonu görebiliriz. Ama bunun olması için gerçekten Fed'in artık faizleri arttırmaya yavaşlamaması değil de artık arttırmayı durdurması gerekiyor arkadaşlar. Ki insanlar en azından tekrar farklı marketlere, risk marketlerine yatırım yapabilsin. Burada iki bin yirmi bir yılında nasıl arttığını görebiliyorsunuz gücünün. Hatta bu iki bin yirmi bir yılında gücü artmaya başladığı zaman Bitcoin grafiğiyle kıyaslama, kıyaslarsanız eğer Bitcoin'de grafik düşerken bu grafik tam artmaya başlıyor. Yani zaten ikisinin tam ters şekilde, tersinir bir şekilde çalıştığını anlayabiliyorsunuz buradan. Ve eğer bu desteği de kaybedersek, ki öyle gözüküyor, şu an neredeyse desteğin en altına indik. Devasa dik bir düşüş, hızlı bir düşüş görebiliriz dolar gücünde. Bu da açıkçası Bitcoin'in marketlerini etkiler. Ama bu hanımefendinin do- dediği doğruysa, Fed hala faizleri de arttırmaya devam edecekse o zaman bu risk marketleri, hisseler, borsa, e, yani herhangi bir şeyin fiyatının düşeceği anlamına gelir. E, bu da açıkçası beni biraz tedirgin edebilir. Bunun sebebi de insanların Bitcoin'de olan parasını çekip faize koyması. Faiz güzel bir para öderse bir ekonomi biraz yavaşlıyor. Ekonominin yavaşlaması da biraz kötü. Burada isterseniz bir de altın grafiğine bakalım. Altın grafiğinde hala bir yükseliş görüyoruz gördüğünüz gibi. Hatta bir trade paylaşmıştım sizlerle Forflies Gold kanalında. O kanala da açıklama, açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Orada yaptığım bazı trade'leri paylaşıyorum. Forflies V I P'de de sizlerle yaptığım bütün trade'leri paylaşıyorum. Forflies V I P ücretli grubumuz, Forflies Gold'da ücretsiz grubumuz. Altın grafiğinde aslında şu an çok güzel bir pozisyondayız. Bunun sebebi de gördüğünüz gibi iki bin doların üzerindeyiz iki gündür. iki gün olması bu arada çok önemli bir seviye. Çünkü gördüğünüz gibi geçmişte hiçbir zaman iki bin doların üzerinde altında bir mum kapatamamıştık. Bu sefer mum kapattık, hatta bir de mum açtık arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki altın artık eski direnci, altının eski direnci artık bir destek noktası oldu. Bu destek noktası da zaten kanalda her zaman söylediğim gibi iki bin beş yüz üç bin dolara doğru çıkmamız konusunda bize çok fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Altının bence en azından önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki ay içerisinde en azından üç bin doları görebileceğine inanıyorum ben. S and P listesine bakarsak da S and P listesinde şu an bir e, geri çekilme görüyoruz ama geri çekilmemiz şu an yüzde bir civarında. O kadar büyük bir geri çekilme değil ve güzel aslında şu an, yani geri çekilme yaşayacağımızı zaten beklediğimi sizlere bir önceki videolarda söylemiştim. Ee, bu, bu seferki geri çekilmenin bu arada çok büyük olacağını düşünmüyorum ben. Birazcık daha, yani mesela şu, bu kadar hızlı yukarı, nasıl diyeyim, Şu an cümleyi toparlayamadım, kusura bakmayın. Şu kadar bir geri çekilme yaşarsak arkadaşlar, neden e, bu yuvarlakları çiziyorum emin değilim ama daha bu şekilde düzgün çizersem daha net bir şekilde görebilirsiniz zaten. E, bu şekilde bir geri çekilme bence bizim işimizi bayağı görebilir diye düşünüyorum. Yani kısaca özetlemem gerekirse S and P listesinde kısa bir e, düşüşten sonra büyük bir yükseliş görebiliriz. Çünkü önümüzdeki direnci kıracağız gibi duruyor. Artık üçüncü kez deniyoruz bu direnci. E, zamanı geldi diye düşünüyorum. Genel olarak da bu videonun kısmını özetlemem, özetlemem gerekirse Bitcoin'de büyük bir yükseliş görebilmemiz için en azından otuz beş bin kırk bin bandını görebilmemiz için e, altında birazcık yükseliş görebiliriz. S and P listesi de biraz yükseliş görebiliriz ya da dolarda biraz düşüş görebiliriz. Ya da bu üç şeyden iki tanesi, bir tanesi bile olsa e, bize bayağı işimize yarar ve Bitcoin'in yükselmesini sağlar diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz bir de bir tane de Michael Saylor'ın haberinden bahsetmek istiyorum. Bu arada bilmeyenleriniz için Michael Saylor MicroStrategy'nin yöneticisi oluyor. MicroStrategy de bir Bitcoin yatırım kurumunda, kuruluşlarından birisi. Kendilerinin yüz kırk bin adet Bitcoin'i var. Bugün de Bitcoin alımı gerçekleştirdiklerini duyurdu. Ve bugünkü alımla beraber Bitcoin'i aldıkları ortalama fiyat aşağı yukarı yirmi sekiz bin civarında. Yani artık zararda değiller. Bu MicroStrategy çok uzun zamandır zarardaydı. Çünkü iki bin yirmi bir yılında devasa alımlar gerçekleştirmişlerdi. Ama fiyat aşağı düştükçe alımlar yaparak ortalamalarını düşürdüler ve şu an aslında sıfıra sıfır noktasındalar. Yani henüz kar etmediler ama uzun zamandır zarardalardı. Bu aslında bize önemli bir şey ifade ediyor. Çünkü böyle büyük kuruluşlar artık kâra geçmeye başlayacak. Kâra geçmeleri de tabii ki önemli bir şey. Bunu hem Ethereum'da görüyoruz, hem Bitcoin'de görüyoruz, hem B N B'de görüyoruz. Böyle altcoin'lerdeki yükselişler, hareketler bizlere bir, bir şeyin kapıda olduğunu habercisi. Bu altcoin videosu kanalımda zaten bunlardan da bahsediyorum bu arada. O kanalı da kesinlikle takip edebilirsiniz. Orada üç dört dakikalık videolar çekeceğim. O videolarda da sizlere o gün ya da o hafta hangi altcoin nasıl bir hareket yaşayabilir onlardan bahsedeceğim. Her zamanki gibi realistik bir şekilde. Bu arada o bahsettiğim şeyleri, altcoin'leri, Bitcoin'i, Ethereum'u, herhangi bir şeyi Bybit'te trade edebilirsiniz. Bybit'te şu an otuz bin dolarlık bir bonusumuz var ve bu otuz bin dolarlık bonusu şu şekilde kullanıyorsunuz. Size kayıt olduğunuz zaman belirli bir miktarda bonus veriyorlar. beş bin dolar sanırım. Bu beş bin dolarla istediğiniz gibi trade yapabiliyorsunuz. Bu yapacağınız trade'leri bu arada mesela Forflies V I P'de paylaşıyorum. Yaptığım trade'leri daha doğrusu. Eğer bana güveniyorsanız oradaki trade'lerden şekilde, e, o trade'leri yapabilirsiniz ve bu beş bin dolarla yaptığınız trade'lerden ettiğiniz karları çekim yapabiliyorsunuz. Yani aslında bedava, risksiz bir şekilde trade yapmış oluyorsunuz. Böylece bedavadan para kazanmış oluyorsunuz. Ee, özellikle böyle MicroStrategy gibi haberler bu gündemdeyken güzel bir dalgalanma olabilir ve bu dalgalanmadan bence hepiniz para kazanabilirsiniz diyeyim.
Bu arada burada şeyden de bahsetmek istiyorum. Şu an bir süredir yata, yanal hareketler yapıyoruz. Market biraz sıkıcı ama bu sıkıcı dönemde dikkatimizi kaybetmemek bizim için çok çok önemli. Burada gördüğünüz gibi Bitcoin'de ben önemli bir trade yaptım. Gerçekten paramı neredeyse üçe katladım. Ama böyle bir trade yapabilmenin asıl sebebi de e, her zaman dikkatli bir şekilde Bitcoin analiz, e, grafiğini analiz etmeye devam etmemdi. O yüzden her zaman hatırlatıyorum arkadaşlar. Bitcoin grafiği ne olursa olsun, eğer istiyorsa düşüyor olsun, istiyorsa devasa bir yükseliş olsun, bir yerlerimiz kalkmaması gerekiyor. Yani para kazandık diye her zaman para kazanacağız diye bir şey yok. Biraz ciddiyetimizi korumamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ve böyle zamanlarda e, dikkatimizi özellikle grafikten ayırmamamız gerekiyor. Çünkü bize en önemli bilgileri veren şey Bitcoin grafiği ve on-chain grafikleri. Bu dikkat konusunda verebileceğim bir örnekte aslında az önce söylediğim gibi Michael Saylor neredeyse şu an dört milyar dolarlık Bitcoin elinde bulunduruyor. yüz kırk bin tane Bitcoin demek oluyor bu da. Bu haber mesela alım haberleri çıktığı zaman evet fiyat yükseliyor ama bunun bir de diğer tarafı var. O da şu: siz bir Bitcoin aldığınız zaman basabileceğiniz diğer tek tuş satma butonu. Yani bir Bitcoin'i <laughs> aldığınız zaman yapabileceğiniz aslında çok bir şey yok şu an. Eğer satmak istiyorsanız da bu fiyatı düşürecektir. Ve tek bir insanın, tek bir kuruluşun yüz kırk bin tane Bitcoin tutması demek, Bitcoin mesela tekrar bir all time high oluşturduğu zaman, mesela Bitcoin yüz bin dolar olduğu zaman bu MicroStrategy grubu Bitcoin'lerini satmaya karar verebilir. Ve Bitcoin'lerini satarlarsa da yüz kırk bin tanesini gerçekten fiyatı aşağı doğru çekebilirler diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu e, haberlere her zaman iki taraflı bakmak ve bizim dikkatimizi korumamız çok çok önemli diye düşünüyorum, eğer bu piyasada para kazanmak istiyorsak. Her neyse arkadaşlar, umarım bu videoda yardımcı olmuşumdur sizlere. Dediğim gibi Bitcoin'de birazcık yükseliş görmek istiyorsak diğer piyasaları incelememiz gerekiyor. İnceleyeceğiniz grafiklerde altın grafiğine kesinlikle bakın. S and P listesi grafiğine bakın. Aynı zamanda da e, dolar gücü endeksine kesinlikle bakın. D X Y diye yazılıyor. D X Y. E, onları izledikten sonra da zaten hepinizin para kazanması garanti diyebilirim. Çünkü bu işler hepsi birbirine bağlı. Bunu hatırlatmak istedim videoyu bitirmeden de. Bu arada kanala abone olup videoya like atarsanız da gerçekten çok sevinirim. Onun haricinde de kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada yarın Almanya'ya gidiyorum. Dolayısıyla videolarda birazcık aksaklık olabilir. Ama en kısa sürede Forflies'ın Türkçe videolarını sizlerle buluşturmaya devam ediyor olacağım. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.